Evet arkadaşlar. Aldığımız tarlada işlemler başladı. Şu an 6,5 tonluk bir kepçe getirttik. Tarladaki dikenleri, çalıyı, çırpıyı sıyırttırıyoruz. Toprağı açtırıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Burası Karadeniz Ereğli, Külah Köyü, Çavuşlar Köyü içi mevkii. Görüyorsunuz yan tarlalarda bu şekilde fındık ağaçları var. Biz de buraya fındık dikme niyetiyle aldık. Böyle bir arazi tarama çalışması yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere. Arkadaşımız Faruk Yaman, Yamanlar Harfiyat, Çiğdemli Köyü. Güzel bir temizlik çalışmasıyla şöyle gördüğünüz gibi buralar hep dikendi. Bunları toparlıyoruz şu anda.